altmış kamera arkası. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber özel tanıtım videosu çekiyoruz. Arkadaşlar babam yeni E altmış aldı. Bakın gel.
Lan yeter yeter.
Lan arkadaşlar sahibi geliyor. Sahibi. Lan of ya. Ya yine düştün ya. Deneme iki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber özel tanıtım videosu çekiyoruz. Babam yeni kangal aldı. <laughs> Deneme üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber özel tanıtım videosu çekiyoruz. Babam yeni E altmış aldı arkadaşlar. Mükemmel. Lan sahibi geliyor. Ananı. Aa, geliyor. Ananı. Lan. Lan.
Baştan.
Baştan. Kolumuzu kırdık arkadaşlar. Deneme dört. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Özel tanıtım videosu çekiyoruz arkadaşlar. Babam B M W E altmış aldı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. O ne lan? Lan arabanın sahibi geliyor arkadaşlar. Arabanın sahibi. Lan, lan videoyu durdurdum yanlışlıkla.
Lan durdurmamışsın mal.
Lan!